iPhone üzerinden toplu rehber silme işlemi nasıl yapılabilir? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Başlangıç olarak bilgisayarınızdaki herhangi bir tarayıcıyı kullanarak iCloud nokta com sitesine giriş yapın. Kullanıcı adınızı ve şifrenizi kullanarak siteye giriş yaptıktan sonra daha sonra kişiler ikonunun üzerine tıklayın. Şimdi işin eğlenceli kısmı. Silmek istediğiniz ne kadar kişi var ise seçim yaptıktan sonra klavyeden Delete tuşuna basarak bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Eğer ekranda işlemi onaylayıp onaylamadığınızı soran bir yazı belirirse sil butonuna tıklayabilirsiniz. Bu işlemi Mac kullanarak da yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde sistem tercihleri menüsüne gidip iCloud seçeneğine tıklayın. Kimlik bilgilerinizi kullanarak giriş yaptıktan sonra rehber senkronizasyonunu açık mı diye kontrol edin. Daha sonra Mac üzerindeki kişiler uygulamasını açın. Command butonuna basılı tutarak silmek istediğiniz kişileri seçim yapın. Sağ tıkladığınızda karşınıza çıkan kişileri sil kısmına tıklayarak seçilen kişilerin rehberden silme işlemini onaylayabilirsiniz. Ve son olarak yeni rehberinizin iPhone ile senkronize olmasını bekleyin. Evet, işlem bu kadar kolay ve basit. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.